Bugün sizlerle ne mi yapacağız derseniz bugün kanal tanıtımı olacak. Biraz da sizlerle motorlarla gezeceğiz. Mustafa hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Selim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar bu motorlar neyin nesi derseniz bir tane çekilişimiz olabilir. Haberiniz olsun. İstediğiniz bir tane motoru çekiliş yapabiliriz. Üçünden birisini ve serverla hakkında bilgi edinmek isterseniz videosunu zaten anlatacağım. Öncelikle bu kanalda neler geleceğini söyleyecekseniz size şöyle söyleyeyim. Rol videoları gelecek. Sonra PD rolleri gelecek. Sonra şey videoları falan gelecek. Gelecekseniz gelin. Videolar falan gelecek. Yani PD rolleri olsun. Sonra çete falan rolleri de gelebilir yani. Herhangi bir şekilde başka roller de isterseniz gelebilir yani. Fark etmez. Böyle söyleyeyim size. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Haberiniz olsun. Ben yine de söyleyeyim. Ne yapıyorsun oğlum? Onun önü çok mu kalkıyor? <laughs> Neyse.
Abi siz ne tarafa geldiniz? Ben Discord'da kaldıydım.
Neyse sıkıntı yok.
Abi,
Bunu gaza bastığın an direktman önü kalkıyor.
Sıkıntı yok.
Ayarlamaya gerek yok.
Arkadaşlar bu arada bu sunucuda yetkiliyim. Haberiniz olsun. Mersi RP. Şu an sabahın 10'u yani 11'e geliyor. Bakarsanız şöyle hemen göstereyim size. Yani 11 olduğu için biraz yani geç. Akşamları 50-40 çekiyoruz. Yani 60 falan çekiyoruz. Gelmenizi tavsiye ederim. Ben de zaten burada UYK 6 Yavuz'um ben de. Sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa da arkadaşlarımıza iletişime geçerek adminlerimiz de yardımcı olurlar size bu arada. Dediğim gibi bu kanalda kısa ve öz konuşacağım. Sonra burayı tanıtacağım. Kısa ve öz size şöyle söyleyeyim. Bu kanalda roleplay sunucularında eğleneceğimiz, zamanlarımızı geçireceğimiz bir şey olacak yani. Boşa oyun oynuyorsak ben de bunu bir videoya çevirmek istedim. Videoda çekmek istedim öyle. Öyle yani. Bir şeyler olmadıysa veya da herhangi bir sorun varsa YouTube'da yani yapamadığım affeyleyin arkadaşlar öncelikle. Yani mesela banner'ı pek fazla içime sinmedi ama öyle bir şey yaptım öncelikle. Yani yapamadığım herhangi bir şey olduysa dediğim gibi yine dediğim gibi özür dilerim yani. Yapmaya, iyi bir şeyler çıkarmaya devam edeceğim. Yani bu işi bırakmayacağım. Biliyorum ilk zamanlarda izlenmeyeceğimi her zaman içinde kendimi de biliyorum. Yapacak bir şey yok. Herkes yani böyle şey yaparak başlamadı. Herkes sıfır aboneyle başladı ve izlenmeyle başladı. Ben de öyle olacağım çünkü. Öncelikle yavaştan biz o zaman videonun ana temasını ve zaten anlattığımıza göre kanal tanıtımı olacaktı. Kısa ve öz olacaktı. Allah öldük.
Neyse. Şöyle size havadan bir bakalım, halimizi çekelim, hemencik başlayalım. Öncelikle burası nedir, ne sunucusudur ve ne şey sunucusudur diye soruyorsunuzdur belki. Bu arkadaşlar burası arkadaşlar Mercia RP, yani şöyle de göstereyim, Mercia roleplay. Öncelikle konsept nedir diyorsanız hard'ın bir üstü, yani medium plus. Hard'ın bir üstü ne oluyor? Paraları çabuk kasabiliyorsunuz ve daha kolay arabalar falan alabiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Gelirseniz hastane aktif bu arada. Gelen arkadaşlarımız belki olur. Sonradan yani keşfete falan çıkarsa video görürseniz hastaneyi alma şansınız var. Yani gelirseniz veririz, sıkıntı yok. Haberiniz olsun. Bu arada bir tane Jeep vereceğim. G63 vereceğim Mercedes. Bir tane de BMW sedan tarzda M5 vereceğim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Katılmak isteyenler katılsın. Çekiliş odası açar mıyız? Açarız. Bilmiyorum. Onu yaparız. Sıkıntı yok herhangi bir şekilde. Dediğim gibi o zaman mesleklere geçelim isterseniz. Meslekler. Bu arada arkadaşlar benim hakkımda sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa, bana danışmak istediğiniz MTA ile ilgili bir şeyler olursa sorabilirsiniz. Ay. Arkadaşlar burası midye mesleği. Haberiniz olsun. Midyeyi burada topluyorsunuz öncelikle. Sonra da buradan satıyorsunuz öncelikle. Sorun neymiş? Bu arada ileriki zamanlarda şöyle bir video fikrim var aklımda. Size şöyle söyleyeyim. Bir admin ne yapar sunucularda? Öyle bir tane video gelebilir, haberiniz olsun. Yani bir günlüğüne bir admin ne yapar? Bu arada bu şey nerede? Üzüm neredeydi? Ya dediğim gibi arkadaşlar çok sıkmak da istemiyorum videoda kendimi veya da herhangi bir şekilde saldım yani konuşamadıysam da kusura bakmayın. Dediğim gibi sunucumuz böyle. Katılmak isterseniz katılabilirsiniz. IP adresini aşağıya bırakacağım. Haberiniz olsun. O zaman söylemek istediğiniz bir şey var mı Mustafa Selim?
Yok abi.
Tamam o zaman. Görüşmek üzere.